Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, 33 milyondan fazla hisse satışı geldi. Borsa İstanbul'un son iki gündür net bir şekilde satış yediği bugün de Patron 3 farklı şirketinden diyelim. Şirketin 3 ortağı farklı adetlerde 33 milyondan fazla hisse sattı arkadaşlar. Evet, Ahgaz'dan bahsediyoruz. Ahgaz şöyle bir açıklama yaptı. 3 tane farklı kamu aydınlatma platformu haberi bunlar. Takip edebilirsiniz. Ahlatçı Metal Rafineri Anonim Şirketi, Ahlatçı Doğalgaz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Ahlatçı Kurumculuk Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ait sırasıyla 8 milyon 49 bin 237 adet, 10 milyon 321 bin 975 adet ve 14 milyon 857 bin 950 adet payın 12. ayın 19 tarihinde özel bir emirle blok satış yöntemiyle kurumsal yatırımcıya satış işlemi gerçekleştirilmiştir deniliyor arkadaşlar. Evet, yüksek oranda bir miktar bu satılmış. 33 milyon diyelim biz, 33 milyondan fazla hisseyi satmış gördüğünüz gibi Ahgaz kurumsal bir yatırımcıya satılmış. Önemli olan kurumsal yatırımcının artık bu hisseyi ne kadar elinde tutacağıdır. Bu önemlidir. Onlar nasıl değerlendirecekler ona göre hissenin olumlu ya da olumsuz yansımasını gelecekte göreceğiz. Hepinize selamlar ve saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz burada sizler için bu bilgileri vermeye çalışıyoruz. Acizane bir şekilde bize destek olmaya lütfen devam ediniz.